Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf videolarımıza devam ediyoruz fizikten ve gaz basıncı göreceğiz. Neler göreceğiz?
Evet. Açık hava basıncına bakacağız. Kapalısına bakacağız ve basınç ölçen aletlerimizi yapıp gaz basıncımızı bitireceğiz. Hocam açık hava basıncı deneyini kim yapmış? Torricelli dediğimiz arkadaş yapmış bu deneyi. Alıyor bir kap eline.
Hı hı.
Bunun içini civayla dolduruyor. Sonra 100 santimetre uzunluğunda bir
Cam boru.
cam boru alıyor. Bunu da tamamen dolduruyor ve şöyle koyduğunda bakıyor ki civa, tüpün içindeki civa tamamen kaba dökülmüyor.
Hı hı.
Diyor ki bunun sebebi ne ola ki acaba? Sonradan diyor burada şimdi sıvı olduğuna göre bunun bir basıncı var. Biz sıvı basıncında ne öğrendik hocam? Aynı sıvının aynı seviyesinde aynı basınç olmalı. Dolayısıyla burada da bir basınç var ve bu ikisi aynı seviyede oldukları için eşit olmalılar.
Hı hı.
Dolayısıyla işte diyor ki burada P0 basıncı H yüksekliğinde civanın yaptığı basınca eşittir. Deniz seviyesinde yaptığı için bu yükseklik 76 santimetre.
76 santimetre.
Dolayısıyla basıncım 76 santimetrelik civanın basıncına eşit ve burasının boş olması lazım hocam.
Hemen şunu soracağım. Torricelli neden bu deneyi direkt olarak cıvayla yapmış?
Haydi sor sor. Güzel soru. Önceden suyla yapmış. Suyla yaptığında şimdi suyun öz kütlesi 1, civanın öz kütlesi 13,6 falan gibi bir şey.
Hı hı.
Şimdi suyla yapınca sağlıklı bir ölçüm yapamamış çünkü 13 metre uzunluğunda bir cam boruya gerek var o zaman.
Cam boruya gerek var. Yani büyüdükçe büyüyor. Suda kaldıramıyor onu.
Tabii tabii. Öz kütle küçüldükçe yükseklik fazla oluyor ki basınç dengelenebilsin. Ama civanın öz kütlesi çok yoğun olduğu için o yüzden civa ile yapmayı tercih etmiş.
Anladım. Bir de bir deney yapmamış aslında.
Akıllı adammış.
Belki 100 defa denemiş.
Evet tabii tabii tabii.
Biz birini paylaşıyoruz.
Evet biz başarılı olduğunu paylaşıyoruz. Evet. Hocam burada şunu demek istiyoruz. Bu şeklin sebebi hikmeti ne? Diyor ki eğer ben tüpü genişletirsem ya da bir açıyla daldırırsam yüksekliğim değişmiyor.
Hı hı.
Ya da bakın bir alfa açısıyla daldırmışım. 2S yapmışım ama hepsinde yüksekliğim H kadar olmuş.
Hı hı.
Tabi burada ne olduğunu söyleyeceğiz gene hocam.
Boş.
Tüplerin boş olduğunu söyleyeceğiz. Evet. Açık hava basıncı ile ilgili diğer bir özelliğimiz deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır.
Basınç düşer.
Neden azalır? Çünkü moleküller, evet molekül sayısı bu basıncı sağlıyor.
Hava az.
Molekül sayısı azaldıkça basınç da azalıyor diyebilirim. Şimdi geldik kapalı kaplardaki basıncımıza. Hocam bir kapalı kabım var. Bunu gazla doldurmuşum. Hangi noktayı alırsam alayım bu kabın içinde ne olacak? Basınçları aynı olacak.
Aynı.
Dolayısıyla K eşit L eşit M eşit N diyebilirim. PV eşittir N çarpı R çarpı T diyorum. Burada N dediğim şey ne? Mol sayısı. R dediğim şey sabit. T dediğim şey de gazın sıcaklığı.
Sıcaklığı.
V dediğim şey hacim ve Paran varsa ne rahat.
Peki. Basınç. <laughs>
Paran varsa ne rahat. Evet. Mol sayısı ve T sabit ise hocam bir gazın basınç hacim çarpımı sabittir. Bunu ezberleyelim mi? Yani neden böyle?
Ters orantılı. Yani gazı sıkıştırırsan basınç artar.
Tamam ama N ve T'nin sabit olduğunu niye söylemiş?
Mesela. Neyle neyin?
N ve T'nin.
Ha. Çünkü bu denklemde 5 tane değişken var. Bir değişkeni değiştirdiğinizde diğerlerinden bir sabitlik bekleyemezsiniz.
Ha. Ha. Evet, şöyle P çarpı V eşittir RT. Bu arkadaş zaten sabit. Sıcaklığı da sabit dedim. Mol sayısını da sabit dedim.
Hı hı.
Dolayısıyla basınç hacim çarpımı sabit oldu. Dolayısıyla P1 çarpı V1 eşittir P2 çarpı V2. Bunun Türkçesi de sizin demin dediğiniz şey. Sıkıştırırsam, hacmini küçültürsem basıncı artar. Buyurun hocam.
Burada kaldı ki hacimle molü kıyaslayacaksınız. Bu sefer basıncı sabit tutmanız lazım.
Tabii mesela
Yani orantılarda mutlaka iki tane değişkeni kıyaslıyorsanız diğerlerini sabit tutmanız gerekiyor.
sabitlememiz gerekiyor. Evet hocam. Şimdi diğer bir ifademiz, yorum sorularında karşımıza çıkacak olan ifadelerden bir diğeri esnek balon. İşte çocuk balonu ifadesi de olabilir. İnce zar, işte ideal sürtünmesiz piston gibi hacmini değiştirebilen düzeneklerde iç basınç her durumda dış basınca eşit olmak durumunda.
Hı hı.
Dolayısıyla burada şuradan başlayalım hocam. X gazım sağa doğru itiyor bu zarı.
Hı hı.
Y, Z gazım ise diğer tarafa doğru itiyor. Şimdi bu sistem bu şekilde dengededir ifadesi olacak zaten sorumuzda.
Hı hı.
Dolayısıyla dengede olduğuna göre X ile Y'nin basınçları birbirine eşit olmalı.
Eşit.
Şimdi çocuk balonu var içeride. Z bunu içeri doğru itiyor. Y de ona karşı koyuyor. Dolayısıyla X eşit Z, Z eşit Y diyebilirim.
Doğru.
Yani hepsi eşit. Şimdi geldim buraya. Z bu arkadaşı bu tarafa doğru itiyor zarı. Buna karşı koyan arkadaş kim? W. Dolayısıyla Z ile W'nun da eşit olduğunu söyleyebilirim.
Dengede.
W bu tarafa itiyor. P0 bu tarafa. Dolayısıyla bu dengede.
P0 da bunlar eşit.
Yani bunların hepsi Allah ne verdiyse birbirine eşit. Hocam sadece hani kafa karışıklığı olur mu acaba diye söylüyorum. Mesela W'nun yaptığı basınç hem sola hem sağa gösterdik. Bunu yapabiliriz.
Hı hı.
Yapmamızda bir mahsuru var mı?
Yok çünkü gaz basıncı içeride aynıydı.
Yok. Değil mi? Evet. Gaz basıncı bütün noktaları etki eder çünkü.
Hı hı.
Evet. Şimdi burada da hocam gene açık hava basıncıyla kapalı kaptaki bir X gazının basıncını karşılaştıracağım. Hocam fizikteki temel mantığımız şu. Denge ifadesi yazma. Yani bir şeyleri ezberlemeye çalışmamıza gerek yok. Denge mantığını kuruyoruz. Yani çünkü incelediğimiz her şey belli şeylerin dengede olması üzerine kurulu. Dengede olmayan şeyleri inceleyemiyorum zaten. Şimdi diyorum ki burada P0 şu H yüksekliğindeki civayı ne tarafa doğru itecek hocam?
Aşağıya.
Aşağı doğru. Çok güzel.
Peki civanın kendi ağırlığı ne tarafa doğru?
Aşağı.
O da aşağı doğru. Peki bu sistem bu şekilde dengede kalabildiğine göre bunları yukarı iten de bir şey olması lazım.
X'teki gazın sıkışması.
X'teki gazın basıncı. Dolayısıyla P0 artı H yüksekliğinde civanın basıncı eşittir Px diyebiliyorum. Tabi bakın burada ne olması lazım? Civa olması lazım. Çünkü hepsi <clears throat> santimetre civa türünden olsun.
Hı hı.
Burada hocam
Dengede çünkü bu yatay duruyor zaten.
evet bu tarafa doğru.
Hareket etmediğine göre bu taraftaki basınç bu taraftaki basınca eşit.
Peki H'ı niye almadık?
Önemli değil. O aradaki bir perde gibi bir şey şu anda.
Evet, perde gibi ya da bunun ağırlığı tübün yan yüzeyi tarafından dengeleneceğinden dolayı almamıza gerek yok. Son durumda aşağı doğru Z'miz var.
Hı hı.
Aşağı doğru H'ımız var. Bak hiç ezberlememe gerek yok hocam bir şey.
Hı hı.
Sadece mantıken nasıl hareket ettiklerine dikkat etmeye çalışıyorum. Yukarı doğru da olmalı.
P0.
Dolayısıyla Z artı H. Buradan Z'yi yalnız bırakırsam P0 eksi H oldu. Evet. Aynı tüp her iki durumda da dengede olduğuna göre birinci durumda X gazının basıncı kaç P0'dır diye sormuş.
Hemen hesaplayabilir miyim hocam?
Buyurun hocam.
Şimdi birincide X gazının basıncı var.
Hı hı.
H aşağı doğru, X gazı yukarı doğru.
Evet. Evet.
P0 artı H derim.
Evet.
Eşittir yukarıya doğru Px.
Px çok güzel.
Buradaki H'ın bir önemi yok orada.
Evet.
Aşağıdakinde ise P0 eşittir. Geç ona H var. Pardon geçme.
Hı hı.
Artı yukarıdan da X gazının basıncı var gene. Px ama H'ın hacmi iki katına çıkmış.
Ha ha ha.
Dolayısıyla bunun basıncı yarıya düştü.
Evet, aynen öyle.
Px bölü 2 yer mi Anadolu çocuğu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Buradan hocam çözebilirsin.
Heh. Şimdi gençler hocamızın bu Px Px bölü 2 meselesi. Şimdi diyor ki hocamız X gazı H kadarlık bir yüksekliği, yani V hacmini kapladığında basıncına Px dedim. Yani Px çarpı V yaptım. Hani P1 V1 P2 V2 oluyordu ya, eşittir. 2H yüksekliğine gelince 2V oldu. Yani basıncım değişti. Px üssü çarpı 2V. Buradan V'ler gitti. Yeni durumdaki basıncım ilk durumdakinin yarısı olmuş oldu.
Yarısı oldu.
Şimdi güzel bir eşitlik oldu burada.
Taraf tarafa toplayın hocam. H'lar gidiyor.
Taraf tarafa toplayalım. P0 P0 2 P0 artı H eşittir. Px Px bölü 2 3 Px bölü 2 artı H.
H. H'lar gitti.
Evet, H'lar gitti.
Px eşittir 4P0 bölü 3.
Px eşittir 4 P0 bölü 3 oldu.
He, şu dörtgeni çizdi ama <laughs> yapmazsan olmaz.
Bunu yapmam lazım. Yapmam lazım. Ya hocam uyuyamam, uyuyamam.
Bak şurayı tamamlayamadığın zaman da o da olmuyor. Şuraları da tam olmuyor.
Uyuyamam, uyuyamam, uyuyamam. <laughs> Evet, güzel soru. Hadi buyurun hocam.
Şekildeki kaba sadece buz eriyecek şekilde ısı veriliyor.
Hadi.
Buz tamamen eridikten sonra gazın basıncı P gaz. K noktasındaki sıvı basıncı P sıvı.
Hı hı.
Ha, çözeyim.
Hı. Buyurun.
Şimdi bak canım hocam.
<coughs> Buyurun hocam.
Bir kere gazın basıncı hacimle orantılıdır.
Evet.
Buzun hacmi donunca artardı. Dolayısıyla eridiğinde buzun hacmi azalacak.
Tamam, nice.
Gazın hacmi artacak. Dolayısıyla P gaz düşer.
Evet, P gaz azalır. Çok güzel.
Burayı bildim mi ona göre?
Çok güzel.
P gaz. K noktasındaki sıvı basıncı. Sıvı miktarı arttı. Ama burada bir tane buz vardı. Buz da o sıvıya dahil olur mu? Ağırlık olarak hesaplıyor.
Tamam, siz çözün.
H yüksekliği.
Hı.
H yüksekliği ile alakalıydı sıvı basıncı da.
Evet, şuradaki H yüksekliği ile alakalı.
Peki bu sıvının buzun tamamen içinde olduğunu mu düşünmemiz lazım bizim?
Yok, serbest normal denge durumunda kalıyor.
Ama bir dakika, buzda özel bir durum vardı. Tamamen elinde H yüksekliği değişmiyordu.
Ha, evet.
H yüksekliği değişmez.
Evet.
Dolayısıyla sıvı basıncı değişmez.
Değişmez.
K noktasındaki toplam basınç, gaz basıncı düştü. Sıvı değişmedi. K noktası toplam basınç düşer.
Evet. Şeyi açıklayayım ben sadece hocam. Burada buz eridiğinde su yüksekliği <laughs> su yüksekliği neden?
Tamam, bana açı, ben çözdüm zaten.
Siz bir çay içip gelin hocam.
Hayır, yok önemli.
Şimdi buz eridiğinde su yüksekliği neden değişmedi? Sayın arkadaşlar şöyle. Elimde 10 gram buz olsun hocam, tamam mı?
Hı hı.
Elimde 10 gram buz var. Öz kütlesi 0,9 olduğuna göre buzun hacmi ne olmalı? 10 santimetre küp olmalı, doğru mu?
Hı hı, doğru.
Şimdi sorum şu size. 10 gram 10 ne?
Doğru değil. 9 olur bunların çarpımı. 10'a eşit olmaz. Öz kütlesi 0,9 ise buna 9 gram buz diyelim.
Ha, 9 gram diyelim, pardon. 9 gram diyelim.
Hı hı.
9 gram. Şu anda 9 gram su var, buz var elimde. Öz kütlesi 0,9, hacmi 10 olacak. 10 santimetre küp olacak.
Hı hı.
M eşittir deve.
Hı hı.
Şimdi soru şu. 9 gram buz eridiğinde 9 gram su olur mu?
Olur, kütlenin korunumu.
Evet, aynen öyle. Peki suyun öz kütlesi kaç?
1.
Çarpı, yani su bu suya dönüşürken 1 santimetre küpünü kaybedecek.
9 olmaz. Hı hı.
Peki hocam ama siz dediniz ki yükseklik değişmez dediniz. 1 santimetre küpü kaybetti, azalması gerekmez mi diye soruyor arkadaşlar. Ben de diyorum ki sevgili gençler, bu buz böyle Allah tarafından buraya gelmedi. Ben koydum. Ben bu buzu koyduğumda 9 santimetre küp suyu yükseltti zaten.
Ve bir kısmı zaten buzun dışında kalıyor.
Evet.
O eriyen kısımda buzun genleşmesi.
Yani sadece dışında kalan kısım kaybolmuş oldu.
Ama içeride alttaki kısımda da eridiği için buzda küçülme gerçekleşiyor.
Evet.
Oradan bir kayıp var. Yukarıdaki eriyor, aşağı iniyor.
Tabii.
Orayı tamamlıyor. Gene seviyesi aynı.
Evet. Evet, seviyesi aynı. O sadece buzun erimesi şuradaki taralı olan kısmın yok olmasını sağladı. Burası gidince gaz basıncı hacmi arttı, basıncı azaldı.
Evet.
Evet. Buyurun, buna buyurun hocam.
Buyurun bak. Sıcaklığın sabit kaldığı kap içerisinde sıvı, gaz ve tavana bağlı ipteki içli olduğu metal bilye bulunmaktadır.
İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. 3'te 2'de 2.
Kaptaki gaz basıncı P gaz. Kabın tabanındaki basınç P sıvıdır. Tamam.
Tamam.
Sorunun devam var.
Sorunun devamı var. Diyor ki buna göre ip kesilip tekrar denge sağlanırsa P gaz ve P sıvı değişimi aşağıdakilerden hangisi gibidir demiş. P gaz P sıvı.
Sabit noktada kap içerisinde.
Evet. <coughs>
Hocam P gaz azalır dememi bekliyorsunuz ama azalmaz.
M.
Çünkü bu hacim bilye buraya düşündü.
Ha.
Suyu da yükseltecek.
Şöyle olacak diyorsunuz yani hocam. İpi kestim.
Hı hı.
Metal bilye buraya geldi.
Evet.
Metal bilye buraya gelince hop bunu yükseltti.
Yükseldi. O kadar yükseltmeyecek aslında. Çünkü buradan gelen kısım aslında buradan kaybolan kısım eşit olacak.
Evet yani bu metal hacmi kadar. Metal bilyenin hacmi kadar yükselecek.
P gaz değişmez bu durumda.
Tamam, bu değişmedi.
Çünkü giden hacim gelen hacim eşit. Ancak sıvının yüksekliği değişeceği için P sıvı artar.
Evet, evet. Evet. P gaz değişmez. P sıvı artar. Hangi şıkkımız hocam? P gaz değişmez. Sıvı artar.
Diyarbakır.
Diyarbakır cevabımız.
Hocam siz bir çay için, ben haklı.
Evet, siz devam edin hocam. Şimdi anlatılan yerleri anlatayım.
Buyurun.
Soru çözerken ben çay içer gelirim hocam.
<laughs> Tamam.
Evet, barometre neyi ölçüyor? Açık hava basıncını. Yani Torricelli'nin kurduğu düzenek bir açık hava ölçerdir diyebiliriz. Ve şeklimiz bu. Tabi burası ne hocam?
Hava.
Boş.
Boş yani şey.
Burası boş.
Ama şey havası alınmış şey değil. Normal hava için mesela bunun tersini çevirirken havası alınmış şey mi batırıyoruz içine?
Hocam şöyle 100 santimetre uzunluğunda şey ya, tüp ya bu.
Hı hı.
Ben bunu 100 santimetre uzunluğuna kadar dolduruyorum.
Hı hı.
Sonra ters çeviriyorum.
Öyle mi?
Dolayısıyla tabii.
Ama söylemiyorsunuz hiç bunu. Ben de diyorum Torricelli buraya nasıl geçiyor?
<laughs> Orayı nasıl boşalt?
Nasıl geçiyor? Nasıl geçiyor?
Oradaki havayı nasıl almış?
Evet.
100 sant başlangıçta 100 ağzına kadar doldurdu sonra.
Tamam.
Evet. İkincisi manometre. Manometre dediğim şey hocam kapalı kaptaki gaz basıncını ölçer ve aynı sıvının aynı seviyesinde aynı basınç var. Ne kadar çok aynı dedim.
Evet.
Aynı sıvının aynı seviyesinde aynı basınç vardır. 3A kuralı diyeceğim buna bundan sonra.
Hı hı.
Değil mi 3A kuralı?
De. De.
3A kuralı var burada gençler.
Hadi anlat konuyu da.
<laughs> Evet.
<laughs>
Burada X gazının basıncı var. Burada açık hava basıncı ve H yüksekliğindeki civanın basıncı olduğundan dolayı Px artı H oldu. Burası boşsa gene aynı 3A kuralı. Buradan Px, buradan bir şey gelmiyor.
H sadece.
Sadece H olduğu için X eşittir H diyorum.
Çok güzel.
<clears throat> Aha burada ne olmuş? Bir de Y gazı koymuş.
PY var.
Evet. 3A kuralı. Tamam, ben bunu tuttum ya.
3A neydi?
3A. Aynı sıvının aynı seviyesinde aynı basınç.
Tamam.
Evet.
A, A, A.
Yeni bir şey bulduk hocam şu anda. Şu anda yeni bir şey bulduk. Evet. Px Y bastırıyor buradan.
Eşittir.
H bastırıyor.
P artı H.
Evet buyurun. Ben çay alıp geleyim.
Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda pompa yardımıyla kaptan bir miktar K gazı çıkış yapacaktır.
Ben bitirince uyandırırsınız beni.
Tamam. <coughs> K gazının basıncı, K gazı dışarıya çıkıyor.
Evet, dışarıya pompalıyorum gazı. Yani hepsi değil, bir miktar.
O zaman dışarıya pompalıyorsak eğer K gazının hacmini azaltıyoruz ya da molünü azaltıyoruz diyebiliriz.
Ha, molünü hacmi hocam kaplar, gazlar bulunduğu kabın hacmini kaplar.
Şu pompa ileri doğru çekilmiyor değil mi?
Yok yok, içerideki gazı dışarı tahliye ediyor.
İçeriden hava. Tamam. P V N R T değil miydi?
Evet.
Biz molünü azalttık. Molünü azaltırsak eğer dışarıya mol gitti.
R sabit, T sabit.
O zaman basınç da azalacaktır.
V de sabit, aynen öyle.
Basınç azalacak. K bu doğru. H, bunun basıncı azalırsa bu neydi? P K eşittir <laughs> H artı P0'dı.
3A kuralı.
Bu azalırsa P0 değişmeyeceğine göre H da azalacak.
Değişmeyecek tabii. Aynen öyle. Yani 1 doğru, 2 doğru, güzel.
Ben çözüm mü işaretliyorum?
Tamam. <laughs> Tamam.
X noktasındaki toplam basınç azalır mı demek istiyor burada. X noktasındaki toplam basınç azalır.
Azalır mı?
Toplam basınç bu sıvı basıncı. Sıvı basıncı için yüksekliğin değişmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Yükseklik değişimi burada. Buradaki basınç azalırsa bir dakika. H düştü zaten.
Tabii H azaldı.
Yükseklik düştüğü için.
P0 değişmedi. H azaldığı için X noktasına iletilen basıncımız da azaldı. Yani cevabımız 1, 2, 3 oldu.
Güzel soruymuş.
Evet. Son iki aletimiz kaldı hocam. Altimetre.
Hı hı.
Hani o uçaklarda oluyor ya altitude.
Altitude basınç ölçer.
Altitude. Evet. Uçak yani o yüksekliği ölçüyor.
Ha, doğru. Basınç ölçer nerede geldi?
Bir çeşit yok yok basınç ölçüyor da basınç fark, evet, basınç farkından yararlanarak yüksekliği ölçmüş oluyor hocam.
Barometre ama basınç ölçer. Anladım. Hı hı.
Basınç farkından yararlanarak yüksekliği ölçmüş oluyor. Şimdi benim abim bir şeyde çalışıyor hocam. Hava yollarında bu teknik kısmında çalışıyor. Diyor ki mesela camı bir vidayı tam sıkmadınız Zafer diyor. Diyor uçak düşer diyor.
Allah.
Şimdi
Böyle korkutmayalım da uçak düşer demeyelim de kanatların üzerinde hafiften yavaşlar.
yani şöyle <laughs> yavaşlayabilir. Şöyle hocam, <clears throat> bunun sebebi ne? Yani o bir vida neden bu kadar ciddi bir trajediyle sonuçlanabilecek bir şeye sebep olsun? Çünkü inanılmaz bir basınç farkı.
İç basınç var.
Evet, inanılmaz bir iç basınç, dış basınç farkı var. O yüzden uçak yapan arkadaşlara buradan mühendislere sesleniyorum.
Mühendislere. Yok ama zaten havacılıkta sıfır hata şey vardır.
Dikkat edin. Tabii, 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 tabii.
Yani küçücük bir çizik olsa bile durduruyorlar adamlar.
Tabii. Onun sebebi işte o uçurum hocam, o fark.
Hı hı.
Diğer biri de batimetre. Bu nerede var? Uçakta.
Hı hı.
Batimetre nerede var hocam? Bu da
Deniz altında.
deniz altında. Bu da derinlik ölçmeye yarıyor. Neyden şey yaparak derinlik ölçüyor? Basınç farkından yararlanarak derinlik ölçüyor diyoruz ve bitiriyoruz.
Basınçtan gelen. Peki. Teşekkür ediyoruz hocam. Çok sağ olun sevgili arkadaşlar. Yeni videolar geliyor. Bomba gibi konu anlatımları var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.